Evet, merhabalar. Bu dersimde size ilkokul Çincesini öğreteceğim. Basit bir ders olacak. Paragraf okuyacağız. Kelimeleri öğreneceğiz. Kelimeleri okuyacağız. Okuyacağız. Ondan sonra cümleleri okuyacağım. Cümleleri öğreneceğiz. Böyle bir ders olacak inşallah. Bu derste paragrafı okuyacağız. Pinyin ile beraber. Yani Çince'nin o harfleri, karakter yazı değil de Latin alfabesi okuyuşunu öğreneceğiz. Karakterlerin tonlarını öğreneceğiz. Bu da benim ikinci dersim oluyor. Daha önce bir tane yayınlamıştım. Bu da ikinci ders olacak. Evet, başlayalım. Birincisi paragraf, paragraph. 秋天到了，秋天到了，秋娃娃挥舞着彩笔来了，他淘气的一画一画，大地神奇的变了颜色。瞧，田野上一片片庄稼黄了，放眼望去，稻子一片金灿灿。我多想把这美妙的景象留住啊！Evet, şimdi size paragrafı okudum. Burada diyor ki 秋天，秋天到了. Diyor ki şimdi 秋天，秋 bir karakter, 天 bir karakter. 秋 kendi karakter anlamı sonbahar. 天'in karakter anlamı 天 şey demek. 天 gökyüzü demek ve tanrı demek. Böyle anlamları var. İkisi bir araya gelince 秋天，秋天 sonbahar demek. 秋天到了 demek bir şeyin gelmesi demek. Mesela 时间到了, zaman geldi mesela. 到了 geldi. Burada diyor ki sonbahar geldi. Evet. Bu 了 eki de şey eki. Böyle bir şey olduğu zaman 了 eki kullanılır. Bu 了 eki var ya, bu 了 eki şeyde kullanılır yani. İşte bir şey mesela şurada 变了 değişti demek. Bir şey olduğu zaman, bir şey olduktan sonra sonuna o ek konur. 了 eki konur. 了 o demek yani.
Tonsuzdur. 秋天到了. Burası evet böyle. Şimdi okuyalım. 秋天到了，秋娃娃挥着彩笔来了. Diyor ki sonbahar geldi. Sonbahar bebeği oyun oynayarak, dans ederek kalemleriyle geldi. Burada bir benzetme, bir tabir var. Yani şey demek istiyor. Sonbahar geldi. İşte yani burada bir tabir var. Tabiri caizse bebeğe benzetmiş. Dans ederek gelmesine benzetmiş. Kalemle gelmesine benzetmiş. Burada böyle bir benzetme var. Şu 挥舞 demek dans etmek demek. Bu 彩笔 demek kalem demek. Boya kalemi demek. 来了，他淘气的一画大地，神奇的变了颜色. Burada diyor ki o hırçın bir şekilde bir boyadı, yeryüzü hayret verici bir şekilde değişti. Rengi değişti. Ta o demek. Üçüncü şahısta kullanılır. O demek. Hayvanlarda kullanılır veya eşyalarda. İnsanları kastederken o şahsını kullanırken bu kullanılmıyor. Tavçi yani hırçın demek. Hırçın bir şekilde da bir şey bir şey da. Bu da şey ki yani bir şey bir şey da olunca şey kelimesi oluyor bu. Adjective kelimeler olabiliyor. Böyle bir ek. 一画大地一画 bir boyamak. Hua boyamak demek. Şu karakter boyamak demek. 大地 yeryüzü 神奇的 hayret verici bir şekilde 变了 değişti. 颜色 rengi. 变了 demek değişti demek. 神奇的 hayret verici demek. 颜色 2. Şimdi 2'ye geçelim. 2. 瞧，田野上一片片庄稼黄了，放眼望去，稻子一片金灿灿。Burada diyor ki 瞧 yani bak hele anlamında. Bak hele, bak. 瞧, bak şuna demek. Bak hele, bak, bak şuna anlamları taşıyor. 田野. 田野 demek şey demek, tarla demek. 田野上一片片庄稼黄了. Tarım 瞧田野上一片片庄稼黄了. Tarladaki ekinler sarardı diyor. Sarardı, 黄了.
放眼望去，放眼望去. Öyle bir baktım ki, öyle bir baktım. 稻子一片片，一片金灿灿. Pirinçler altın gibi sararıyor, parlıyor diyor. Burada bunu diyor. 一片片 demek dilim dilim demek. Burada ekini öyle kastetmiş. Sarardı diyor. 黄了. Sarardı demek. 放眼望去 öyle bir baktım diyor. Şöyle bir baktım. Pirinç, 稻子. 稻子 demek pirinç demek. 一片金灿灿. Altın gibi parlıyorlar diyor. Böyle bir anlam taşıyor. Evet, üçüncüye geçelim. 我多想把这美妙的景象留住啊。Ben o kadar bu güzel manzarayı tutmak istiyorum ki. Bu anlam taşıyor. 我 ben demek. 多想 o kadar 美妙的 bu güzel, harika da 景象 manzarayı tutmak istiyorum. 美妙 demek harika, güzel demek. Da bir şey bir şey olan 景象 manzara demek. Bu güzel manzarayı tutmak istiyorum. 哇 da bir şey eki. Mesela Çince'de şey vardır. 哇 yok şey vardır. Mesela Çince'de şey vardır. 哇塞. 哇 süper demek. Bu 哇 şey eki. Böyle bir şey hayret verdiği zaman 哇 kullanılır yani. Öyle bir anlam taşıyor. Evet, birinci paragraf anlattım size. İşledik. Şimdi ben size bunu iki kere okuyayım. 秋天到了，秋天到了，秋娃娃挥舞着彩笔来了。他淘气的一画，大地神奇的变了颜色。瞧，田野上一片片庄稼黄了，放眼望去，稻子一片金灿灿。我多想把这美妙的景象留住啊！Evet, şimdi ikinci defa okuyorum. 秋天到了，秋天到了，秋娃娃挥舞着彩笔来了。他淘气的一画，大地神奇的变了颜色。瞧，田野上一片片庄稼黄了，放眼望去，稻子一片金灿灿。我多想把这美妙的景象留住啊！Evet, iki kere okudum. Şimdi kelimelere geçiyoruz.
Kelime, words. Şimdi ben okuyacağım, siz de benimle okuyun. 秋天 sonbahar. 秋天 sonbahar. Autumn. 秋天 sonbahar. Autumn. 娃娃 bebek, oyuncak bebek. Baby, doll. 挥舞 şenlenmek. Waving. 挥舞 şenlenmek. Waving. 彩笔 boya kalemi. Crayons. 彩笔 boya kalemi. Crayons. 淘气 hırçın, naughty. 淘气 hırçın, naughty. 大地 yeryüzü, earth. 大地 yeryüzü, earth. 神奇 hayret verici, amazing. 神奇. Evet, baştan alalım. 秋天 sonbahar, autumn. 秋天 sonbahar, autumn. 娃娃 bebek, oyuncak bebek, baby, doll. 娃娃 bebek, oyuncak bebek, baby, doll. 挥舞 şenlenmek, waving. 挥舞 şenlenmek, waving. 彩笔 boya kalemi, crayons. 彩笔 boya kalemi, crayons. 淘气 hırçın, naughty. 淘气 hırçın, naughty. 大地 yeryüzü, earth. 大地 yeryüzü, earth. 神奇 hayret verici, amazing. 神奇 hayret verici, amazing. 颜色 renk, color. 颜色 renk, color. 田野 tarla, farm. 田野 tarla, farm. 一片片 grup grup, dilim dilim. Piece by piece, piece by piece. 一片片 grup grup, dilim dilim, piece by piece. 稻子 pirinç, rice. 稻子 pirinç, rice. 金灿灿 altın gibi parlayan, shining like gold. 金灿灿 altın gibi parlayan, shining like gold. 美妙 güzel, nice. 美妙 güzel, nice. 景象 manzara, scene. 景象 manzara, scene. 放眼望去 şöyle bir bakmak. Take a meaningful look. 放眼望去 şöyle bir bakmak. Take a meaningful look. Evet, üçüncü kısma geldik. Cümleler kısmı. Sentences. Now we learn the sentences.
今年秋天来得太早了。Bu yıl sonbahar çabuk geldi. 今年 bu yıl demek. 秋天 sonbahar. 来的 gelmek demek. 太 çok demek. 早 erken demek. 了 geçmiş zaman eki. 今年秋天来得太早了。这娃娃你是从哪里买的？Bu oyuncak bebeği nereden satın aldın? 这 bu, 娃娃 oyuncak bebek, 你 sen, 是从哪里买的? Nereden aldın? 3. Number 3. 他挥舞太精彩了。他 o demek. 挥舞 dans etmesi, 太精彩了. Çok harika demek. 4. 4. 彩笔你买到了吗? Boya kalemi alabildin mi? 彩笔 boya kalemi. 买到了吗? Alabildin mi? 你 sen demek. Boya kalemi alabildin mi? 真是个淘气的孩子。真是个 ne kadar da. 淘气的 hırçın. 孩子 çocuk, ne kadar da hırçın bir çocuk. 大地 yeryüzü. 的动物 hayvanı, yeryüzündeki hayvanlar ne kadar da çok çeşitli, türlü türlü. Yeryüzündeki hayvanlar türlü türlü. 大地 yeryüzü, 动物 hayvan, 真是 çok, 多种多样, türlü türlü. 海洋里 okyanustaki yeraltı dünyası ne kadar da hayret verici. 海洋里的地下世界真神奇。8 numara. 我最喜欢的颜色是绿色。Benim en sevdiğim renk yeşil. 我最喜欢的 benim en sevdiğim 的颜色 renk 是绿色 yeşil. 田野里 tarlada ki 里的 içindeki 农作物 tarım ürünleri ne kadar da çok, 真多。一片片的牛肉看起来好吃极了。Dilim dilim olan inek eti çok güzele benziyor. 一片片 dilim dilim 牛肉 inek eti 看起来 görünüş olarak çok güzele benziyor. Çok lezzetliye benziyor. 好吃 demek lezzetli demek. Bu 稻子 pirinçler 是他们的 onların 口粮 yemeği. Geçim kaynağı yemeği.
这 bu 黄金 黄金 altın 金灿灿的 parlak, altın gibi parlıyor. 真漂 bu 这黄金金 bu 这黄金 altın 金灿灿的 altın gibi parlıyor. 真漂亮 ne kadar da güzel. Buradaki 金灿灿 demek yani altın gibi parlayan sarı böyle altın gibi parlak şeylere 金灿灿 deniyor. Mesela buğdayda da kullanılabiliyor. Ekinlerde de kullanılabiliyor. Ekinlere mesela böyle tabir ediyorlar. Diyorlar ki 金灿灿的农作物，金灿灿的麦子 mesela. Böyle şeyler, tabirler oluyor. 美妙极了, süper. Buradaki 极 zirve demek. Bir şey zirve anlamı var. 美 güzel demek. 妙 o da güzel demek. 美妙极了 süper yani. 这 bu 景象 manzara 哪也 hiçbir yerde 找不到 bulamazsın. Bu manzarayı başka yerde bulamam. 这景象哪也找不到。放眼望去 öyle bir de baktım, öyle baktım. Bir de baktım. 已经 artık 过去了10年 10 yıl geçmiş. 放眼望去，已经过去了10年。Bir de baktım 10 yıl geçmiş. Evet, dersimizin sonuna geldik. İnşallah öğrenmişsinizdir. Öğretmeye çalıştım. Bilmediğiniz varsa bana sorabilirsiniz. Bugün paragrafı işledik, paragrafı okuduk. Onu tekrar kendiniz okuyabilirsiniz. Kelimeleri öğrettim. Anlamı yazıyor. Kelimeleri bir deftere yazın. Size tavsiyem. Ondan sonra kapatın kitabı. Sonra tekrar şey yapın. Ezberleyin kelimeleri. Tabi Çince seviyesine göre değişiyor. Ama bu basit bir Çince. Yani bu ilkokul Çincesi. Umarım başarırsınız. Çince öğrenirsiniz. Evet. İyi günler diliyorum.